Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde General Mobile GM5 Plus, gm5D var. Android 10'u. Desenini unuttuk. Buna el formatı açacağız. Onu göstereceğim size. İlk önce ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz şöyle. Daha sonra açma kapama düğmesine basıyoruz. Telefonumuz açılıyor. Şu an no command, komut yok hatası veriyor. Onu da gösterelim. Bundan çıkmak için şöyle güç tuşuna basıyoruz. Şöyle sonra ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Şöyle basılı tutup bir defa ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Şöyle recovery mode geliyor. Yani format modu. Şöyle ses kısma tuşuyla aşağı iniyoruz. Wipe Data Factory Reset, açma kapama düğmesiyle reset diyoruz. Şöyle tekrar gösterelim. Şöyle aşağıya geliyoruz. Yes'e basıyoruz. Ve şu an telefonumuz sıfırlanıyor. Şu an telefonumuz sıfırlandı. Şöyle Reboot System Now diyoruz. Açma kapama düğmesiyle yesliyoruz. Telefonumuz sıfırlanıyor. Birazdan kurulumu olacak. Telefonun sıfırlanması biraz uzun sürüyor. Sıfırladıktan sonra telefonumuzu kuruyoruz. Bu kadar basit. Telefonumuz şu an açıldı. Kurulumu yapacağız. Hemen Türkçeyi seçelim.
Şu an telefonumuz tamamdır.